17 Mart tarihinde Vestel Beyaz Eşya hisseleri için Alnus Yatırım'dan al tavsiyeli bir hedef fiyat açıklaması geldi. 22 liralık bir hedef fiyat var. 15 lira 20 kuruş son işlem fiyatı, buna göre %44.74'lük bir potansiyel prim hedefi var. Vestel Beyaz Eşya 2023 12 ayda 6 milyar 821 milyon kar açıklamışken 2024 12 ayda 265 milyon kar açıkladı. Bu da %96'lık bir düşüş anlamına geliyor son bir yılda. Son bir haftada hisse %1.73 değer kaybetmiş. Son bir ayda %3.75 değer kazanmış. 2025'e çok kötü girmiş. 1 Ocak 2025'ten günümüze kadar %10.32 değer kaybetmiş. Son 6 ayda %11.42 değer kaybetmiş. Son bir yılda hisse %22.25 değer kaybetmiş. Ciddi bir değer kaybı var. Vestel Beyaz Eşya son bir yıldır adeta yok. Son 5 yılda da %962.94'lük bir hissede değer artışı var. Vestel Beyaz Eşya için 17 Mart'ta Alnus Yatırım'da 22 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi.